Vay canına, öyleyse bir meydan okumadayız. Önce ben başlamak istiyorum. Pembe kasam var, çok güzel. Açalım ve içinde ne olduğunu öğrenelim. Vay be, işte bu Pop-It çok eğlenceli. Onunla oynamak istiyorum. Vay canına. Bekle, burada bir sorun var. Vay be, bu tatlı bir şey gibi kokuyor. Deneyelim. Evet Melis, bu gerçek bir tatlılık. Bu jelibonlu Pop-It inanılmaz derecede tatlı ve lezzetli. Hoşuma gitti. Tekrar denemek istiyorum. Ay, bir sürü jelibonlu Pop-It var. Ay, çok lezzetli. Bir sürü resmen leziz. Ne kadar iştah açıcı yiyor. Millet, bu gerçekten inanılmaz derecede lezzetli. Hey de baksana, Elen'in elinde başka bir popit var. Hadi alıp deneyelim. Kesinlikle lezzetli olmalı. He, öyle. Aa, ne yapıyorsun? Dokunmayın. Bu popitler sadece benim için. Bak bakalım sende ne var Jane. Ha, bu ne böyle? Anlamıyorum. Aa, dokunduğumda böyle yumuşak bir şey hissediyorum. Hadi bakalım. Hayır, olamaz. Aa, elimde solucanlar var. Bu çok iğrenç. Alın alın, çekin şunu. Vay be, ne kadar çok solucan var. Aa, solucanlardan çok korkuyorum. Görünüşe göre kurtuldum. Ups. Aa, tüm bu solucanları benim üzerimden alın. İğrenç. Eli'yi acilen kurtarmalıyız ama ne yapacağımı biliyorum. Kesinlikle elektrikli süpürgem bizi kurtarmalı. Tüm solucanları elektrik süpürgeyle toplayacağım. Ay, bir tanesi kalmış. Tam ağzımın üzerinde. Hayır. Oh, çok komiksin. Sanki boyun var. Ay, şu solucanı çıkarın. Ne oluyor? Aa, neden ama çok yakışıyordu. Dudaklarım çok büyük şimdi. Ha, komiksin öyle. Den, sussan iyi olur. Al bakalım, sana yardımcı olayım. Vay canına, iğrenç. Çıkarın şunu, korkunç bir şey. Neden bunu yaptınız? Tamam, bakalım kasamda ne var. Kesinlikle içinde ilginç bir şey olmalı. Aa, bu ne böyle? Bir şişe ve içinde bir iksir var sanki. İlginç görünüyor. Hadi içelim. Tadı böyle. Aa, başıma bir şeyler geliyor. Çok küçüğüm şimdi, kızlar yardım edin. Vay canına Den, çok küçük oldun şimdi. Sana yardım edeceğim. Sen böyle alacağım ve kaldıracağım. <laughs> Çok tatlısın. Hadi. Bol şans.
Dan'in bu kadar sevimli olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Kızlar neden bahsediyorsunuz? Vay canına, burada popet var. Şimdi benim için çok büyük ve üzerinde atlayabilirim. Eğlenceli olacak. Zıpla zıpla zıpla. Harika. Vay be, sanki bir trambolin üzerindeymişim gibi. Baksanıza kızlar, çok iyi. Zıplayabiliyorum.
Vay canına, çok havalısın Dan.
Evet biliyorum, gerçekten de öyleyim.
Seni okşayabilir miyim?
Hayır, bana dokunmayın.
Ay, bu çok acı vericiydi. Ah, parmağım kızardı bile. Ah, bu kadar yaramazlık yapıyorsan sana bir sürprizim var. Bu solucanla savaşabilirsin.
Ne? Solucanla mı? Ama ben asla solucanla savaşmadım daha önce. Deneyelim. Ah, hayır, ah, çok güçlüsün. Ama benim de gücüm var. Pekala, yeter bu kadar. Bir tane darbe ve yine... Al bakalım.
Oley, hadi Den.
Ve benden bir taş darbe alacaksın. Şimdi görürsün. Oley.
Vay canına, çok havalısın Den. Başardı.
Evet, bu gerçekten harikaydı ama şimdi geri dönme zamanı. Oo, ben büyüdüm mü? O kadar hızlı mı? Harikaydı. Normal boyuttayım. Bu eğlenceliydi kızlar.
Önce kasayı ben açmak istiyorum. Bakalım bende neler var. Vay be, burada yeni bir iPhone var. Çok havalı. Henüz yeni bir iPhone kullanmamıştım. Şimdi yeni telefonum var. Biraz fotoğraf yapalım.
Oo, ben de istiyorum.
Hayır Den. Tüm resimlerimi mahvediyorsun. Seninle selfie çekmeyeceğim.
O zaman telefonu bana ver.
Ah, aman tanrım millet. Kırmadan önce telefonu verin. Üzerinde oyun oynayacağım. Ah, ne kadar güzel. Bu çok havalı bir ekran.
Hayır, bu telefonda oyun oynamayacaksın. Ver şuraya.
Yine iPhone'um olamaz. Düşüyor. Yakala. Hayır. Ya ne yaptınız? Bu çok sert bir darbeydi.
Belki iyi durumdaymış.
Ah, tabii ki hayır. Tamamen kırılmış, paramparça oldu. Bunların hepsi sizin suçunuz. Kasayı açma zamanı bende. Bakalım kasamın içinde ne var? Şimdi anlayacağım. Bu ne? Boş mu burası? Hiçbir şey anlamıyorum. Bakalım. Hmm, vay be. Bu bir kurbağa mı? Aa, ilk kez kurbağayı bu kadar yakından görüyorum. Kafamda mıydı? Vay canına. Olamaz. Ben korkuyorum. Bu ne? Omzumda. Götürün şunu. Ay, kabus, çıkarın üzerimden.
Oo, oo, olamaz. Ağzımda bir kurbağa var. İğrenç. Ay, gerçek kurbağa. Jane, al şunu.
Şimdi yakından bakıp kurbağanın çok sevimli olduğunu fark ediyorum. Hoşuma bile gitti. Bir fikrim var. Onu öpeceğim ve yakışıklı prense dönüşecek. Ha, hadi ama olmadı mı? Prens nerede?
<laughs> Kurbağayı gerçekten öptün mü? Cidden mi? Neyse bakalım bende ne var. Şapka mı? Hmm, ilginç görünüyor. Peki ne için kullanacağım onu? Şapkanın içinde bir şey var mı?
Bende yok. Aa, hayır kurbağam.
Vay canına, yani şapka sihirli ve kurbağaya ne oldu? Çikolatalı mı oldu?
Aynen öyle. Gerçekten tadına bakmak istiyorum. Vay canına, leziz. Gerçekten çikolatalı oldu. Harika bir şey.
Biliyorum.
Dan'in her şeyi çikolataya dönüştüren sihirli bir şapkası var. iPhone'umu da çikolatalı yapabilir demek. Hadi deneyelim. iPhone'umu şapkaya koyuyoruz ve şimdi çıkarıyoruz. Peki nasıl? Vay canına, lezzetli kokuyor. Bu iPhone çikolatalı olmuş. Hadi deneyelim. Hmm, iPhone'um gerçekten çikolatalıymış ve bu çok lezzetli. Nefis resmen.
Harika. Hiç şapka takmamıştım. Hadi bir takalım bakalım nasıl olmuş. Yakışıyor mu bana millet? Oh hayır, çikolataya dönüyorum.
Vay canına, işte bu. Dan'in parmağını denemek istiyorum. Sonuçta o artık çikolata. Hayır yapma Jane, bu bizim arkadaşımız. Ne? Aa tabii ya, tamam yemek yemeyeceğim. Belki gerçekten tadı kötü olabilir. Hmm, bir şekilde Dan'in geri dönmesi gerekiyor.
Vay canına, geri döndüm. Teşekkürler Ellie.
Şapka sana çok daha yakışıyor.
Evet, haklısınız. Şimdi kasayı ilk ben açmak istiyorum. Açıyorum. Vay be, işte burada milkshake var. Havalı demek istiyorum. Hey, neden dökülmüyor? Hadi ama belki biraz daha tutmam gerekiyor.
Aman tanrım Dan, onu açmalısın. Kapağı çek.
Oh, tabii ya. Teşekkürler Jane. Sen çok zekisin. Hadi açalım. Vay be, işe yaradı.
Benimle paylaşır mısın?
Ha, tabii ki hayır. Şaka yapıyordum. Hmm, leziz ve çikolatalı.
Ben de denemek istiyorum. Buna bir fikrim var. Şişeye basalım. Böylesi daha iyi değil mi De? Sevdin mi?
Hadi ama Jane. Ha, artık tamamen milkshake işindeyim. He, hepsi bitti. Jane, her şeyi mahvettin. Kasanı aç.
Tamam. Bakalım bende neler var.
Vay be! Bu düşündüğüm gibi iyi değilmiş. Kokmuş balık. Nefret ederim.
Oo, çek şunu.
Hayır, onu yemeyeceğim. Ah, tamam, yemek zorundayım. Siz benim için hiç üzülmüyorsunuz millet. Iy, korkunç bir şey. Kesinlikle yemeyeceğim. Oh tamam. Böyle hızlıca hepsini yiyeceğim ki çabucak bitsin. Oh tamam, bitti. Her şeyi yedim. Buna da ihtiyacım yok artık.
Of ya, daha dikkatli olmalısın. Acıttı ama. Tamam, baksana senin kasanda ne var acaba?
Tamamdır, bakalım. Bu ne? Skittles mı? Ama burada ne yapıyor? Bir tanecik çok az değil mi? Tamam, deneyelim. Hmm, leziz.
Vay canına, elini burnunda Skittles var.
Ne? Komik mi bu sizce? Bence çok lezzetli olmalı. Hadi deneyelim. Aa, gerçekten Skittles'mış. Aa, rengarenk ve çok güzelim artık.
Deneyebilir miyim? Tabii ki. Oley! Skittles denemek istiyorum. Ne kadar lezzetli. Vay, vay canına. Aa, baksanıza, bende de bir sürü bonibon çıktı. Ha, tamamen Skittles içindeyim. Harika. Denemek ister misin?
Aa, hayır, teşekkürler. Ben reddedeceğim. Aa, bu iğrenç. Kasayı açabilir miyim? Oley, açıyoruz. Vay canına. Burada bir kavanoz Nutella var. Çok iştah açıcı görünüyor. Açıyoruz. Aa, üzgünüm Dan. Hadi kapağı kafandan çıkaralım. Aa, bu acı vericiydi. Dikkatli olabilir misin? Aa, affedersiniz arkadaşlarım. Nutella'yı denemek için sabırsızlanıyorum. Kesinlikle çok lezzetli olmalı. Hadi çabuk deneyelim. Hmm, nefis. Bu çok tatlı. Hey Dan, Nutella'ma dokunma.
Vay be, burnumda Nutella kaldı. Leziz.
Aynen öyle. Şimdi böyle yiyelim. Elimizi Nutella'ya batırıyoruz ve yalıyoruz sonra. <laughs> Ciddi misin Jane? Şimdi ise böyle elimle çıkaracağım. Hayır, sıkıştım. <laughs> Evet, sıkıştım. Yardım et lütfen Dan.
Evet, çekiyorum, çekiyorum.
Hadi hadi çocuklar, başaracaksınız.
İşe yaradı. Vay canına, şimdi Nutella bize kaldı. Hadi yiyelim.
Ben yiyeyim. Hey, hey, bu benim Nutella'm. Kim izin verdi size yemenize?
Ne yaptınız ama? Oh, neyse, elimde biraz kalmış Nutella. Tamamdır, elle kasanı aç. Tamam, açıyorum. Ah, ne kokuyor böyle? Kasamda küflü peynir var. İğrenç. İstemiyorum ya. Bu çok tatsız olmalı. Millet lütfen yemeyeyim.
Hayır, yemelisin.
Of ya, çok berbat kokuyor. Yapamıyorum.
Yapmalısın.
Oh, tamam. Hadi. Ağzımdan kesinlikle hoş olmayan bir kokular gelecek. <laughs> Olamaz. Berbat bir şey. Hayır, şimdi kusacağım.
Oh hayır, çok kötü kokuyor. Elli, sen ne yaptın? Şimdi kasayı açma sırası bende. Oh, bu ne böyle? Aa, ışınlayıcı değil mi bu? Oh, gerçekten bizi emiyor.
Vay canına, neredeyiz biz ve bu kasalar da ne?
İçinde ne olacağını bakalım. Vay canına, bir kavanoz dolusu jelibeli. Denemek için sabırsızlanıyorum.
Tadı nasıl peki? Ha, Alex nereye gitti? Alex, hey neredesin?
Hey Jolie, ne yapıyorsun? Buradayım işte. Beni görmüyorlar ve istediğimi yapabilirim.
Onu hemen bulmalıyız Jolie.
Beni gerçekten görmüyorlar. Bir fikrim var.
Ay, bak, kavanoz havaya uçtu. Aa!
Korkuyor musun Jolie? Peki ya böyle?
<laughs> Sanırım anladım. Bu şekerler Alex'i görünmez yaptılar. Benim kasamda ne var? Vay canına, lezzetli peynir. Ne muhteşem bir kokusu var. Ay, kutumda canlı bir şey var. Kim var orada? Tamam. Tamam, titremeyi bırak. Şimdi kapıyı açacağım. Ha, bu bir sıçan. Ay, çok kötü. Hayır. Git buradan.
Oh hayır. Saçımın tam üzerinde. Hayır, şekerimi yiyor. Şimdi de peynire gidiyor. Hayır.
Ona bir şeyler oluyor. Gözlerinin önünde büyüyor. Alex, bizi koru. Gökdelen kadar büyük oldu. Ve şehri yıkmaya gitti. Korkunç. Hepimiz bittik.
Hayır. Bir farenin şehrimi mahvetmesine izin vermeyeceğim. Bu şehrin bir kahramana ihtiyacı var. Ben de geliyorum.
Vay canına, bir gökdelen kadar büyük oldum. Tamam sıçan, dayan. Savaş zamanı.
Hadi Alex, hadi göster ona.
Pekala sıçan, hazır mısın? O zaman başlayalım. Kia!
Bu çok sertti.
Bu sadece başlangıç. Al bakalım.
Ay.
Ve çok uzaklara uç. Ve sakın geri dönme. Hey evet, zafer benim. Ben harikayım. Değil mi kızlar?
Sen çok havalısın Alex.
Buradan her şeyi çok iyi görebiliyorum.
Ne kadar havalı. Bir fikrim var. Peki ya sarı şeker yerseniz? Aa, Casey sen çok küçük oldun. Sanırım ben de biraz şeker alacağım. Bekle Julie. Ya pembe bir tane yersem ne olur? Aa, yine normale döndüm. Sanırım Alex'i bize dönmesinin zamanı geldi. Alex sihirli şekerleri yakala.
Hop. Oh, sanırım küçülüyorum. Yine sizinleyim kızlar. İlk ben olacağım. Vay canına, bu uzaktan kumandalı araba. Vay canına, inanılmaz. Harika, yarışlara bayılırım.
Aa, Alex tıpkı çocuk gibisin. Hadi kasana at Julie. Ay, kasamdaki resim mutsuz yani. Tavuk pençelerim iğrenç.
Bu challenge Jolie, yemelisin.
Aa, hayır, şimdi kusacağım. Bunu daha çabuk halletmek için hepsini ağzıma tıkacağım.
Ne haldesin ya?
Tamam yeter. Bende ne var acaba? Vay canına, bir kamera. Ve sade değil, çikolatalı. Bakın çocuklar, bu kamera eşyaları çikolatalı yapıyor.
Bu süper havalı.
Çikolatalı kasanı çok daha sevdim. Bu çok lezzetli. Casey, tavuk pençelerimi çikolatalı yapsana lütfen. Sorun değil. Vay canına. Şimdi çok daha iştah açıcı görünüyorlar. Aa, evet, çok lezzetli.
Jolie'nin eğlencesini biraz bozalım.
Çikolatalı pençelerim nereye gitti?
Hey, yüzünü görmeliydin Jolie.
Tamam Alex, işim bitti. Casey, arabasını çikolatalı yap. Ve şimdi onu yiyeceğim.
Hayır.
Evet. Ne kadar lezzetli.
Casey, en azından bana kumandayı çikolatalı yap. Harika, teşekkürler. Ne kadar lezzetli.
Bu sefer ilk ben açıyorum. Vay canına, süper lezzetli Baskin Robbins dondurması. Bakın çocuklar, ne kadar şanslıyım.
Hmm. Dondurması ne kadar lezzetli görünüyor. Tamam, o dondurma yemekle meşgulken ben...
Hey, nereye gidiyorsun?
Sen aç gözlüsün. Pekala, bakalım bende ne var. Hayır, orada kırmızı biber var. Hayır.
Onları yemelisin Alex, bu challenge.
Tamam, ben hallederim. Yapabilirim. Tamam, her şey yolunda galiba. Hayır, yanıyorum.
Ne yapıyorsun Alex? Dondurmamı erittin. Pekala Alex. Hazırlan. Çok sıcak. Hayır. Saçım berbat oldu. Bakalım bende ne varmış. Evet, buz tabancası. Biraz sakinleş Alex.
Vay canına, ne kadar güzel bir buz parçası. Harika.
Julie, dondurmamı geri döndür lütfen. Harika, tamam. Müthiş. Çok sevdim.
Dondurmayı bizimle paylaşacaksın değil mi?
Tamam, buyurun çocuklar. Şimdi ilk ben açıyorum.
Okay. Hmm.
Ne var orada?
What?
Ne? Sıra dışı bir şey. Aa, ateş etti. Bunu nasıl kullanacağım anlamıyorum.
Aa, bir yerlere emiyor beni. Hayır. Durun.
Vay canına, bu ne, portal mi?
Ya bıktım artık.
Tamam, bakalım kasanda ne varmış. Vay canına, ne harika bir pasta.
Ben de Casey'nin yerinde olmak istiyorum.
Evet, bir fikrim var. Hey, pasta nereye kayboldu?
Oh, vay canına. Ne kadar yoruldum. Ah, hayır. Bunu siz yaptınız biliyorum. Tamam, kasamı açsam daha iyi olur. Orada galiba bok var. Hayır, bu hardal. Ne yapacağım peki? Yemeliyim şunu. Ne? Hiç dökülmüyor. Sanırım daha sert basmam gerekiyor. Ops.
Her tarafım hardal içinde. Bunu sen yaptın Alex.
Üzgünüm, bilerek yapmadım. Aslında bu Julie'nin hatası. Portal açanı o yaptı.
Hey, onu geri verin.
Yaşasın. Güle güle Julie.
Hayır. Aa! Nereye gitti acaba? Ay, neredeyim ben? Burası çok soğuk. Hızlıca geri dönmeliyim. Hayır, portal kapandı.
Çok Casey. İyi iş çıkardık.